Willkommen in Deutschland.
Almanya'ya göç edenler geri dönmek istiyorlar mı? Net, hayır. Ben birkaç sene Amerika'da yaşadım ve burada pek çok araştırma yaptım yine göçle ilgili. Ve Amerika'daki Türklerin %90'ı Türkiye'ye dönmek istiyor. Gerçekten böyle. Yani %90'ı Türkiye'yi çok özlüyorlar. Türkiye'ye dönmek istiyorlar. Neden? Amerika çok zengin bir ülke. Fakat zenginlik yetmiyor. Amerika sosyal değil. Amerika'da yaşam lüks görünüyor, şatafatlı görünüyor ama çok huzurlu bir yaşam değil oradakiler ve şu da var ki Amerika'daki Türklerin Türkiye'de başarılı olma ihtimalleri de yüksek, iyi bir geçmişleri var genelde. Almanya'daki Türkler ise dönmek istemiyor. Çünkü bu da bir istatistik, %80'i dönmek istemiyor. Çünkü diyorlar ki burada hayatımız garantide, burada sağlık hizmetleri, emeklilik, işsizlik parası, ben Türkiye'ye gidersem mahvolurum diyor. Onun için dönmek istemiyor, tatile geliyor, eşini, dostunu, akrabasını görüyor, bir ayını Türkiye'de geçiriyor ama Almanya'da yaşamayı herkes tercih ediyor arkadaşlar.